Abi soracağım, kızacaksın ama... Yani ben soracağım gene de. Allah aşkına neredeydin?
Eyüp Taşkın'ın yanına gittim.
Bana sadece konuştuk deme.
Laftan anlamıyorsa ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Abi sana bir haller oldu gerçekten ya. Geçmedik mi o yaşları? Ha? Ne aşkmış arkadaş.
Var mı bir gelişme?
Baştan elden geçirdim dosyayı. Burcu'nun bıraktıklarının üzerine bir takım bilgiler var ama belge yok.
Bulacağız Barkın, bulacağız. Tamam. Recai'yi ara. Yarın sabah ilk iş Suriye'de İçişleri Bakanlığı'na gidiyor. Cezaevleriyle ilgilenen birime. Oradan bir şey çıkar belki. Adalet Bakanlığı'na gitsin. Cezaevlerinden belge bulamadık. Mutlaka orada vardır. Adam beş kişiyi öldürmüş, hüküm giymiş. Olacak iş değil. Olması lazım. Tamam.
Tamam. Arıyorum abi.
Kadir Bey, siz de mi pazar mesaisine geldiniz?
Evet. Ben de pazar mesaisine geldim. Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Soracaklarım vardı.
Sende de sorular hiç bitmiyor. Maşallah. Ha? Meraklısın. Güzel özellik. Sor bakalım.
Babam ananıza aşık olduğu için nikah bastı dedi. Ben çok düşündüm. Seninle kafamız pek uyuşmaz biliyorsun. Kızgınım da sana. Ama senin gelip böyle bir şey söyleyecek bir adam olduğunu düşünmüyorum.
Vay be. Sen de hiç yanılmıyorum biliyor musun? Akıllısın. Çok akıllısın. Zehir gibisin maşallah. Keşke şu okulu bırakmasaydın. Devam etseydin. Vallahi büyük adam çıkardı senden.
Bana laf kalabalığı yapma avukat. Babam hakkında bir şey biliyorsun. Saklama söyle.
Biz babanla aramızda anlaştık. Yarın sabah gelecek, kendisi anlatacak.
Hı. Benden bir şey öğrenemezsin mi diyorsun yani? Peki madem. Ben seni tutmayayım. Yapacak işlerim vardır.
Böyle sohbete geleceksen hep gel. Kapım hep açık.
Ya güzel sohbet oldu değil mi? Yani ben çok şey öğrendim senden. Bak mesela okula dönersen büyük adam olacakmışım.